Merhaba oyun severler, ben Fury. Bugün sizlere G T A beş Online'a nasıl map eklenir ve nasıl playlist oluşturulur bunu göstermeye çalışacağım. Daha fazla bu tarz içerik gelmesini istiyorsanız aşağıda like atıp bir de yorum bırakırsınız. Çok mutlu edersiniz arkadaşlar. Ayrıca beni desteklemek isterseniz de aşağıdan abone olarak beni destekleyebilirsiniz. Yapan herkese şimdiden çok çok teşekkür ediyorum. Bu videoda arkadaşlar sizlere G T A beş Online'a nasıl playlist eklenir ve nasıl nasıl map eklenir ve nasıl playlist oluşturulur anlatmaya çalışacağım elimden geldiğince. Bu map ekleme işini bir site üzerinden yapıyoruz arkadaşlar. Sitenin linkini açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi sitemiz bu. Bu sitenin linkini dediğim gibi açıklamalar kısmından ben vereceğim. Siz de verdiğim linkten bu siteye geleceksiniz arkadaşlar. Hesabınızı, hesabınızı açmadıysanız hesabınızı açacaksınız arkadaşlar. Ardından hangi map'i istiyorsanız, mesela face to face mi istiyorsun? Buraya mesela ben face to face map'i istiyorum. Buraya face to face to face yazdım mesela. Görmüş olduğunuz gibi bütün face to face map'leri geldi. Bu playlist olarak karşınıza çıkıyor arkadaşlar. Map map eklemek isterseniz direkt üstüne tıklıyorsunuz. Ardından az bir şey aşağı geldiğinizde burada bende olmayan bir playlist bulayım daha iyi olur. Evet. Add to game yazıyor gördüğünüz gibi. Bu tuşa bastığınız zaman arkadaşlar bir tane bu şekilde ekran gelecek. Successfully added diye. Bu ekranda demek istediği şey şu. Map'i oyuna ekledin. Oyuna gir ve map'i oyna diyor yani kısacası. Burada bütün map'ler için bunu yapabilirsiniz arkadaşlar. Mesela başka bir şey yapalım. Mesela mesela parkur mesela. Ben parkur istiyorum mesela. Araba parkuru yazdım buraya. İngilizce yazdık ve bütün araba parkur map'leri geldi gördüğünüz gibi. Mesela bundan bir tane daha ekleyelim. Şöyle tıkladım bir tanesinin üstüne, add to game dedim, ardından eklendi. Playlist'i komple eklemek isterseniz mesela bu playlist'te geldiniz, map'lerine baktınız, işte map'leri çok güzel beğendiniz. Hepsini tek tek ayarlayacak mısınız tekrar ekleyip? Hayır. Bütün komple playlist'e eklemek isterseniz ise aşağıdaki değil yukarı taraftaki şurada add to game butonu var. Buna tıkladığınız zaman direkt playlist hazır bir şekilde oyununuza ekleniyor. Ama bu işlemi yapmak için arkadaşlar oyunda olmamanız gerekiyor. Yani siz oyundayken playlist veya map eklerseniz arkadaşlar oyununuza gelmeyecektir. Çık gir yapmanız gerekecektir. Bu online'dan değil komple oyunu kapatıp tekrar açmanız anlamına geliyor. Onu da söyleyeyim. Eğer oyuna daha girmediyseniz, yani oyuna girmeden map'leri ekleyin kafanıza göre. Ondan sonra oyuna girdiğinizde playlistinizi oluşturun. Rahat, kafanız rahat olsun yani. Map ekleme bu şekilde. İşte playlist nasıl oluşturulur onu göstereceğim şimdi size. E S C tuşuna bastık. Online sekmesi üzerinden playlist ve buradan create'e geldik arkadaşlar.
Buradan eklediğiniz map'leri bulmak için Add Bookmarked Job kısmına gelmeniz ve Enter basmanız gerekiyor. Burada bütün eklediğiniz map'leri görebilirsiniz arkadaşlar. Sınırlı sayıda gözüküyor map'leriniz. Bunlar arkadaşlar sayfa sayfa oluyor. Yani sayfa sayfa ne demek oluyor? Sağ ok tuşuna bastığınız zaman burada sayfalar arasında geçiş yapabiliyorsunuz gördüğünüz gibi. Farklı farklı map'ler, yani bütün map'leriniz geliyor ama hepsini alt alta dizmemişler, sayfa sayfa e, dizmişler. Derli toplu durması için bu şekilde arkadaşlar. Sayfa sayfa sağ ok tuşu ve sol ok tuşuyla sayfalar arasında geçiş yapabiliyorsunuz ve eklediğiniz tüm map'leri burada görebiliyorsunuz. Mesela bir tane playlist oluşturalım. Şöyle bir tane parkur ekledim. Bir tane yirmi bir Jump Street diye bir tane map ekledim mesela. yüzde yüz impossible, yüzde doksan dokuz impossible parkur mesela. yüzde yüz nereden çıktıysa. Burada mesela Black Mystery Box, böyle dört tane map ekledik mesela. on altı tane map ekleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Maksimum on altı tane map ekleyebiliyorsunuz. Oluş-, playlist oluşturmak için minimum iki, maksimum ise on altı tane map ekleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Buradan bir geri geldik. Ardından Edit Playlist derseniz arkadaşlar burada m-, map'lerin yerini ayarlayabilirsiniz. Map'lerin sırasını ayarlayabilirsiniz buradan kafanıza göre. Enter basıp map'i seçiyorsunuz. Koymak istediğiniz yere gelip Enter bastığınız zaman bir daha map'i taşımış oluyorsunuz. Mesela ben yirmi bir Jump Street map'ini bir üste taşımak istedim. Bu şekilde taşıdım. Bir defa geri geldiniz E S C ile aynı aşağıda Save Playlist'e tıkladınız. Buradan playlist'in adını yazıyorsunuz arkadaşlar. Ben mesela video yaptım. Buradan playlist'in oluştu diyor. Buradan direkt buraya atacaktır sizi. My Playlist'e geldiğiniz zaman ismini yazdığınız playlist'e geldiğiniz zaman az önce yazdığımız isimdeki playlist'e geldiğiniz zaman buradan görebiliyorsunuz. Hem sağ tarafta eklediğiniz map'leri görebiliyorsunuz sırasıyla beraber, sol tarafta ise playlistlerinizi görebiliyorsunuz. Mesela ben playlistime tıkladım. Enter bastım iki tane. Bir defa bastınız, confirm ekranı gelecek. Belki de playlisti başlatmak istiyor musun diye. Ona da enter bastığınız zaman bu şekilde, e, playlist'te başlatmış oluyorsunuz arkadaşlar. Buradan ayarlarını vesaire yapabiliyorsunuz map'lerin. Matchmaking olayı şu arkadaşlar. Matchmaking'i açtığınız zaman sağ aşağıda bir tane süre başlayacak. Süre bir dakikalık bir süre. O süre bittiği zaman playlist kendisi otomatik olarak başlayacak. Ama matchmaking kapattığınız zaman sürede gidecek. Tamamen ma-, map'in başlaması, yani playlist'in başlaması size kalacak. Siz buradan play'e gelip tıklamadığınız sürece play'e asla playlist başlamayacak arkadaşlar matchmaking'i kapattığınız zaman. Ve siz matchmaking'i açtığınız zaman ki sağ altta gözüken süreyi E tuşuna basarak otuz saniye otuz saniye uzatabiliyorsunuz. Yani birisi gelecekse ve sizin matchmaking açıksa E tuşuna basıp süreyi uzatabiliyorsunuz arkadaşlar. Artı olarak şunu da ekleyeyim. Playlist'i başlatmanız için bütün oyuncuların katılmış olması lazım. Ba- Yoksa başka bir şekilde başlatamıyorsunuz. Bir de şu var başlatamadığınız. Mesela minimum iki kişi yazıyor ya daha demin gösterdiğim yerde. Ben tek kişiyim. Gene başlatmaya çalıştığım zaman burada görmüş olduğunuz gibi deathmatch oynaman için diyor daha fazla oyun, burada daha fazla oyuncu oynaman, yani daha fazla oyuncu olması lazım diye bir hata veriyor. Tekrar enter bastığımda ise gene bu aynı bu ekrana atıyor arkadaşlar. Bu videoda sizlere playlist nedir, nasıl oluşturulur ve oyuna map nasıl eklenir, bunları size elimden geldiğince anlatmaya ve göstermeye çalıştım. Video işinize yaradıysa ve az buçuk bir şey öğrendiysen aşağıdan like atıp bir de yorum atmayı düşünebilirsin. Ve beni desteklemek istersen de aşağıdan abone olarak beni destekleyebilirsin. Bugünlük benden bu kadardı. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. İyi günler, iyi günler. Hoşça kalın.